Burada büyüdük, burayı hiç terk etmedik. doksan dörtte işte göçler, birçok bölgeler boşandı. Ama bizim burada biz çıkmadık. üç dört tane e, olarak çıkmadık. Yani her bütün zorlukları göze alarak yani burada yaşamayı devam ettirdik. Köyler bütün boşanınca e, yani haliyle buradaki köylüler de o tedirginlikle bizden önceki yani önümüzde olan köyler de yarı nüfusu bile kalmadı. Onlar bile durmadı. Gerçekten ambargo e, vardı. Yani benim nüfus mesela karabalıktı. yirmi beş kilo un verirdi. Ayda bir seferdi sanırım, yanlış anlamıyorsam, hatırlamıyorsam. Ama yetmiyordu. Yani benim nüfus karabalık. O zaman çocuklar ufak yanımda. Ama yetmiyordu. İşte e, bunu söyledik. İşte buğdayı sacın üstünde kızartıp, işte hızır kovutu nasıl kızartılıyor? O şekilde kızartıp ve onu el taşıyla ügütüp, yani tam kovut gibi de olmuyordu. Ama o şekilde biz pişirip o şekil yani harçlığı önüne geçmek için onu yapmışız. Ya da günlerce bulgur pilavıyla hiç ekmek mesela yetişmediği günler olmuş. Yani bunları gerçekten bu zorluklarımızı bu şekilde çektik. İnsanlar kendi yerlerine, baba vatanlarına dönmek dünyanın en güzel şeyi, insan mutluluğunu o toprakta buluyor. Yani baba vatanında buluyor. O topraklarda buluyor. İnsan huzurlu oluyor.